Herkese merhabalar. Migros Market'in bu haftaki indirimlerini birlikte inceleyelim. İlk olarak beş kilogram unun fiyatı elli lira. Migros Marketlerde beş kilogram toz şekerin fiyatı yüz beş lira. on iki kilogram Ariel'in fiyatı iki yüz on sekiz lira. Mutlaka videosuna izlemenizi tavsiye ediyoruz. bir buçuk litre Fairy'nin fiyatı kırk sekiz lira. iki buçuk kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı elli altı lira. Finish marka altmış beş adetten oluşan tabletin fiyatı yüz yetmiş sekiz lira. otuz iki adet Solo tuvalet kağıdı yüz seksen lira. on iki adet havlu kağıdın fiyatı yüz altmış lira. Migros marka üç buçuk litre çamaşır suyunun fiyatı kırk beş lira. Mercimeğin fiyatı yirmi iki elli. Fairy marka yirmi dokuz adetten oluşan makine tabletinin fiyatı altmış sekiz lira. More markasına ait on iki adetten oluşan kağıt havlunun fiyatı altmış lira. iki buçuk litre ağırlığındaki Yumoş sıvı sabunun fiyatı yetmiş üç lira. doksan adetten oluşan ıslak havlu mendilin fiyatı on üç lira. Omo marka iki adetten oluşan çamaşır makinesi temizleyicisinin fiyatı otuz sekiz lira. altı kilogram ağırlığındaki Omo markasına ait deterjanın fiyatı yüz elli lira. Bu arada deterjanlarda indirim var, mutlaka videosuna izlemenizi tavsiye ediyoruz. on iki kilogram Ariel'in fiyatı iki yüz lira. Peros markasına ait konsantre yumuşatıcının fiyatı otuz yedi lira. Solo marka otuz iki adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı yüz otuz sekiz lira. on iki adetten oluşan Solo markasına ait kağıt havlunun fiyatı ise yüz lira. El bakım kremi ürünlerinde indirim var, bu ürünün fiyatı yirmi lira. Bahçıvan marka dört yüz gram tam yağlı kaşar peyniri yetmiş lira. Migros marketlerde beş kilogramlık toz şekerlerin fiyatları yüz beş lira. Koska markasına ait beş yüz gramlık helvaların fiyatları otuz dokuz lira. Gıda ürünlerinde de indirim var, tüm ürünleri video içerisinde görebileceksiniz. bir kilo kuru fasulyenin fiyatı otuz altı lira. Yudum marka iki litrelik ayçiçek yağlarının fiyatları yetmiş beş lira. bir litre cifin fiyatı otuz bir elli. Arbella markasına ait beş yüz gramlık makarna çeşitlerinin fiyatları sekiz yetmiş beş. Fairy marka bir buçuk litre deterjanın fiyatı kırk yedi lira. Calve marka altı yüz gram ketçapın fiyatı yirmi iki lira. Papia markasına ait altı adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı elli lira. Migros marketlerde pişirme kağıdının fiyatı yirmi sekiz lira. üç buçuk litre ağırlığındaki çamaşır suyunun fiyatı kırk beş lira. Solo markasına ait on iki adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı yüz altmış lira.
Migros marketlerde iki buçuk kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı seksen altı lira. beş kilogramlık unların fiyatları elli lira. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. on iki kilogram Ariel'in fiyatı iki yüz on sekiz lira. bir buçuk litre Fairy'lerin fiyatları kırk sekiz lira. beş kilogramlık unların fiyatları elli lira. Milo marka altı adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı kırk iki lira. üç litre halindeki Migros marka bulaşık deterjanı kırk beş lira. Arbela markasına ait beş yüz gram makarna çeşitleri sekiz yetmiş beş. Mehtap markasına ait yirmi altı santim ebatındaki krep tavasının fiyatı yetmiş beş lira. Çaykur marka bir kilogram tiryaki çaylarının paket fiyatları altmış yedi lira. Orkide marka dört litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı yüz otuz lira. dört litre ağırlığındaki Turna markasına ait ayçiçek yağlarının fiyatları ise yüz yirmi lira. bir buçuk litre ağırlığındaki yumoşların fiyatları kırk lira. Papya marka altı adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı elli lira. Orkide markasına ait üç litre ağırlığındaki ayçiçek yağlarının fiyatları yüz on lira. Efor markasına ait bir kilogramlık siyah çayların fiyatları altmış beş lira. Migros marka bir kilogramlık Rize siyah çayların fiyatları kırk sekiz lira. Bor marka iki kilogramlık toz şekerlerin paket fiyatları elli lira. yedi kilogram ağırlığındaki Perosmatiklerin fiyatları yüz iki lira. yedi buçuk kilogram ağırlığındaki Omo'nun fiyatı yüz otuz iki lira. Ariel markasına ait yedi kilogramlık deterjanın fiyatı yüz yirmi dört lira. dört litre ağırlığındaki Komili markasına ait ayçiçek yağının fiyatı yüz yirmi dört lira. iki yüz elli gram ağırlığındaki Bolognese dana sucuğun fiyatı yirmi yedi lira. Süper Milo markasına ait altı adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı yirmi yedi lira. Finish markasına ait on sekiz adetten oluşan tabletin fiyatı otuz altı lira. Selpak marka sekiz adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı ise kırk beş lira. Familya'dan kırk adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı yüz yetmiş lira. on altı adetten oluşan Familia markasına ait kağıt havlunun fiyatı yüz on lira. Irmak marka beş kilogram toz şekerin fiyatı ise yüz on dört lira.
Yudum marka bir litre ağırlığındaki ayçiçek yağların fiyatları yirmi beş lira. Selpak'tan sekiz adetten oluşan çift katlı tuvalet kağıtları kırk üç lira.
Yayla markasına ait bir kilogram ağırlığındaki ithal pilavlık pirinçler on dokuz lira. iki litre ağırlığındaki zeytinyağların fiyatları iki yüz lira. Yayla markasına ait bir kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin fiyatı yirmi üç lira. Sırma marka beş litre ağırlığındaki ayçiçek yağların fiyatları yüz otuz lira. Göze marka beş kilogram ağırlığındaki pilavlık pirincin fiyatı yetmiş lira. Oba markasına ait beş yüz gram makarnaların fiyatları on bir lira. Söke marka bir kilogramlık unların paket fiyatları on üç lira. Şenpiliç markasına ait piliç kalçalı butların kilogram fiyatları kırk beş lira. Elidor markasına ait şampuan çeşitlerinin fiyatları altmış beş lira. beş litre ağırlığındaki Oba markasına ait ayçiçek yağları yüz kırk lira. Oldukça güzel indirimler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. Selpak markasına ait iki katlı havlu kağıtlar yirmi dört lira. bir kilogram ağırlığındaki Söke markasına ait unların fiyatları on üç lira. Finish marka seksen adetten oluşan makine tabletinin fiyatı yüz altmış lira. Marmara Birlik'ten beş yüz gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı kırk altı lira. Solo markasına ait yirmi dört adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı doksan lira. altı adetten oluşan bardak çeşitlerinin fiyatları otuz lira. Pişirme kağıdının fiyatı otuz lira. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. La markasına ait bardakların fiyatları on lira. Oldukça şık görünüşe sahip kadın terlikleri gelecek otuz beş lira fiyatları. Öncü markasına ait büyük boydaki salçanın fiyatı yüz beş lira. Torku markasına ait yedi yüz gram ağırlığındaki çikolataların fiyatları seksen dört lira. Yayla markasına ait iki kilogram ağırlığındaki pilavlık pirinçlerin fiyatları kırk lira. Sleepy markasına ait bezlerin fiyatları altmış beş lira. Ankara marka beş yüz gram ağırlığındaki makarna çeşitlerinin fiyatları on bir lira. Torku marka beş yüz gram ağırlığındaki helva çeşitlerinin fiyatları kırk yedi lira. Pınar marka bir litre ağırlığındaki tam yağlı sütlerin paket fiyatları yirmi lira. Solo'dan yirmi dört adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı yüz lira. bir kilogram ağırlığındaki bal küpü harman çayın fiyatı yetmiş lira. Videoyu izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.